Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin bekası için verilen canların ve dökülen kanların unutulmadığını ve unutulmayacağını dosta düşmana bir kez daha göstermek için bir araya geldik. on beş Temmuz, milletin iradesine sahip çıkma gücünün tescillendiği bir milat olmuştur. Dün olduğu gibi bugün de Türkiye birçok badireye rağmen gücüne güç katmakta, birlik ve beraberliğiyle milli hedeflerine ve kutlu yürüyüşüne devam ettirmektedir. Geçmişte pek çok kez yazdığı destanlarla bağımsızlık mücadelesi veren uluslara umut olan bu millet, on beş Temmuz hain darbe teşebbüsünde de göğüs gererek mazlum coğrafyalara ilham olmuştur. Ucuz ve alçak hamlelerle ülkemizi mücadelesinden yıldıracağını sananlar, geçmişte nicelerinin olduğu gibi bugün de bertaraf olmaya mahkumdur. Bugün Türkiye on beş Temmuz'dan önceki Türkiye değildir. Ülkemiz bu hain darbe teşebbüsünün ardından gerek siyasi gerekse ekonomik anlamda hızlı bir şekilde atılımlarına devam etmiştir. Değerli ihracat ailesi, ticaret diplomasisinin saha neferleri olarak bu hain teşebbüsün gelişen ve büyüyen Türkiye'yi hedef aldığını gayet iyi bilmekteyiz. Devletimizin ve milletimizin bizlerden beklediği ne varsa vazife kabul edip icra ettik ve etmeye de devam edeceğiz.